3 Mayıs 2023 Çarşamba, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da ısıtma sistemlerinde planlanan değişiklikler ev fiyatlarında düşüşe neden oldu. Enerji verimliliği kötü olan evlerin fiyatları bir miktar düştü. Hükümet önümüzdeki yıldan itibaren ısıtmada en az %65 yenilenebilir enerji şartı getirmeye karar verdi. Bu da eski evlerin fiyatlarında ortalama %10 düşüşe sebep oldu. Konut fiyatları 2022 son çeyreğinde zaten %3,6 azalmıştı. Bu 2010'dan bu yana görülen en yüksek düşüş olmuştu. Eski evlerde çok daha yüksek oranda fiyat düşüşleri var. Sebebi ısıtma sistemleri yenileme maliyetinin belirsizliği ve faizlerdeki fahiş artışlar. Faizlerin önümüzdeki dönemde artmaya devam etmesi bekleniyor. Avrupa Merkez Bankası geçtiğimiz günlerde bu yönde bir açıklama yaptı. Bu da ev fiyatlarındaki düşüşün sürmesi anlamına geliyor. Ancak parası olan için, parası olmayan emlak kartellerine ödeyeceği parayı finans kartellerine ödemiş oluyor. Onun için pek bir şey değişmiyor. Bir de faizsiz olduğunu iddia eden bankalar var. Faizler yükselince onlar da kar paylarını yükseltiyorlar. Sonuç ha Hasan kel ha kel Hasan. Şükrü Erbaş ne zaman öğreneceğiz bilmiyorum ki diyor. Evlerin yalnız eşyalardan yapılmadığını. Almanya'da benzin ve mazot da ucuzlamaya başladı. Benzin ortalama 1.78'den satıldı. Dizel 1.60'a kadar düştü. Bir ara dizel benzinden daha pahalı olmuştu. Bunun sebebi mazotun kalorifer yakıtı olarak da kullanılmasıydı. Doğalgaz kesilir endişesi insanları dizel almaya yöneltmişti. Audi'nin eski yönetim kurulu başkanı dizel skandalıyla ilgili itiraflarda bulunmaya hazır olduğunu söyledi. Eyalet Mahkemesi'nin tecilli hapis ve 1 milyon avro para cezası teklifini kabul etti. Bu konuda açılan bazı davalar var. Bazısı kazanılıyor, bazısı kaybediliyor. Hukuk sigortanız varsa maceraya girmeyi düşünebilirsiniz. Ama yoksa iki kere düşünmenizi öneririm. Mümkünse farklı avukatlardan görüş almakta fayda var. Çünkü avukatlar davayı kesin kazanacağız diyebilirler. Onlar zaten her zaman kazanıyorlar. Ancak siz kaybedebilirsiniz. CSU lideri ve Bavyera Başbakanı Söder 2025 seçimlerinde Federal Başbakanlığa, şansölyeliğe aday olmayacağını açıkladı. CDU lideri Friedrich Merz'i destekleyecek. Merz kazanırsa işimiz zor. Münih'teki anaokulu menülerinden sosis, balık, tavuk gibi ürünler kaldırıldı. Herkes yiyeceğine kendisi karar verebilir diyerek Yeşilleri de eleştirdi Söder. Ancak anaokulu öğrencisi buna karar verecek olgunlukta değil. İşlenmiş et, sosis, sucuk faydalı değil. Uzmanlar bunların tüketilmesini tavsiye etmiyor. Bu yüzden işlenmiş et yememekte fayda var.
Söder, Yeşiller cips reklamını yasaklayıp esrarı serbest bırakmaya çalışıyor. Esrarla uğraşacağınıza eczanelerdeki ilaç krizine çözüm bulun ifadesini de kullanarak birbiriyle alakasız 3 konuyu aynı cümle içinde kullanmayı da başardı. ZDF anketine katılan gençlerden 5'te 1'i işinden memnun değil ve istifa etmek istiyor. Çok az maaş aldıklarını düşünüyorlar, çok fazla strese giriyorlar, takdir edilmiyorlar. Belki de en önemli eksik bu sonuncusu. İnsanlar güzel bir söz duymaya hasretler. Bir kişi şikayetçi ise ortalama 27 kişiye söylüyor ancak takdir ediyorsa 3 kişiye. Ben genelde tam tersini yaparım. Mesela bir mağazada iyi çalışan birisi var. Ne güzel hizmet verdiniz, çok teşekkürler, çok memnun kaldım diyorum. Hatta şirkete e-posta yazıyorum. Mesela kravatı güzelse kravatınız çok güzelmiş diyebilirsiniz. Siz bir şey kaybetmezsiniz, o da mutlu olur. Hamm İş Mahkemesi çalışma saatinde izinsiz kahve molası veren bir işçinin işten atılmasını onadı. Bunu bir suç olarak değerlendirdi. İş saatinde karşıdaki kafeye gidip bir kahve içmiş. Mahkeme bunu haklı bir işten atılma sebebi olarak gördü. Alman Posta İdaresi posta ücretlerine daha erken zam yapılacağını açıkladı. Ancak Deutsche Post fiyatları tek başına yükseltemiyor. Federal Ağ Ajansı'nın onaylaması lazım. Geçen yıl başında zaten zam yapılmıştı. Normalde 3 senede bir olması lazım. Mektup 80 sentti, 85 oldu. Düz hesap bir yaparlar şimdi. Nasılsa alıştık artık. Kimse de sesini çıkarmıyor. Zamlar normalleşti. Berlin'deki 1 Mayıs gösterilerinde halka saldıran polislere de soruşturma açılacak. Berlin Emniyet Müdürü çok yönlü araştıracağız demiş. Muhtemelen çok yönlü araştırıp tek yönlü soruşturmayı kapatırlar. Çünkü genelde öyle oluyor. İklim aktivistleri de Ulaştırma Bakanı'yla görüştü. Tabii ki anlaşamadılar. Bakan suç içeren eylemlere karşı sıfır toleransımız var ifadesini kullandı. Keşke yoksulluğa karşı da sıfır toleransınız olsaydı. Suç nedir diye düşünüyor insan. Acaba suçlu ülkesinin doğasını düşünen eylemciler mi yoksa petrol kartellerinin çıkarlarını savunan siyasetçiler mi? Almanya basın özgürlüğü listesinde 16. sıradan 21. sıraya geriledi. Fransa 24. sırada, Türkiye ise en sonlarda 165. olabildi. Bu sıralamayı Uluslararası Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü belirliyor. Basın özgürlüğünün en geniş olduğu ülkelerse Norveç, İrlanda ve Danimarka oldu. Fransa'da aşı olmadığı için işten çıkarılan sağlık çalışanları işe geri dönebilecekler. Bu durumda yaklaşık 2000 kişinin olduğu açıklandı. Avusturya'da ise hükümete güven azalmaya devam ediyor. Linz Piyasa Enstitüsü araştırmasına göre %65 koalisyona güvenmiyor. Bugün yayınlanan gazeteler kamu televizyonu ORF'i protesto ettiler. Bu yüzden ilk sayfalarını boş bıraktılar. Hollanda'da polis şiddeti %12 arttı. Geçen sene polisler 33 bin kez şiddete başvurdular. Bunların yarısında silah, biber gazı veya cop kullandılar. Polis, her yerde polis. İngiltere'de hemşireler grevlerle ortalığı sarstı. Sendikada gitti. Geçen hafta grev sebebi saydığı %5 zam teklifini bu hafta kabul etti. 1650 pound'da tek seferlik ödeme yapılacak.
İlaç krizi tüm Avrupa'da etkili oluyor. Belçika buna karşı bir girişim başlattı. Buna göre Avrupa Birliği üye ülkeleri birbirlerinde olmayan ilaçları aralarında paylaşacaklar. Almanya'da bir ara evde eczacı dolabında kullanmadığınız ilaçları birbirinize verin demişlerdi. Yine ondan iyi bir fikir. İşinden memnun olmayanların oranı da Belçika'da Almanya'dan daha yüksek, %77 çalıştığı işte mutlu değil. Yakında mutlu olmayacağımız, memnun olmayacağımız bir işimiz de kalmayabilir. Çünkü yapay zeka sektörü hızla büyüyor. Dünya devleri de bu sektöre girdiler. Endişeler eş zamanlı olarak artıyor. Bazı uzmanlar durumun kontrolden çıkabileceğini, artık neyin gerçek, neyin sahte olduğunu anlamayacağımızı düşünüyorlar. Gerçi zaten anlayamıyoruz. Bu teknolojiyle sahte fotoğraflar ve videolar da üretilebiliyor. En kötüsü artık geri dönüşü yok. Bunların askeri alanda kullanılmasıyla kendi sonumuzu getirmeye bir adım daha yaklaşıyoruz. Artık her şey olacağına varacak. Hakikaten ne olacak kimse bilmiyor. Kim suçlu o da belli değil. Dünyanın sıkıntısı siyasetçilerin genelde yeteneksiz olmaları, başka yerde tutunamayanlar, boş zamanı çok olanlar siyasette hızla yükselirler. Peter prensibi vardır. Bu şirketler için geçerlidir. Kapitalizmde insanlar yetersiz oldukları noktaya kadar gelirler ve orada kalırlar. Örneğin çok iyi bir öğretmen çocukları müthiş eğitiyor diye müdür yapılır ama idareden anlamıyor olabilir ve bu yüzden okulu iyi yönetemez. Siyasette böyledir. Bir kurumu iyi yönetiyor diye birini üst pozisyona getirirseniz başarısız olacağı yere kadar yükselir. Gerçi bizde pek öyle olmuyor. Genelde liyakata dayalı atamalar pek görülmüyor çünkü. Bu başımıza gelince hepimiz şikayet ediyoruz, feveran ediyoruz. Ama kaçımız bir torpil yapma şansımız olduğu halde bunu kullanmıyoruz. İncil'de bir anekdot var. Hazreti İsa döneminde zina yaptığı söylenen bir kadını taşlamak istemişler. İsa'nın yanına getirmişler. Demişler ki, eğer İsa bu kadını affederse onu suçlarız. Çünkü bu Musa'nın kanunlarına aykırıdır. Cezalandırırsa, taşlayın derse yine suçlarız. Çünkü o merhametli olunmasını söylüyor. Huzuruna çıkıp söyle şimdi ne yapalım demişler, taşlayalım mı? Hazreti İsa yere bir ayna çizmiş. Orada herkesin günahları görünmüş ve demiş ki taşlayın ama ilk taşı aranızda günahsız olan atsın. Kadını getirenler ortadan kaybolmuşlar. Çünkü aralarında günahsız kimse yokmuş. Bizi hayvanlardan ayıran en büyük özelliğimiz yardımlaşma. Darwin şartlara kolay adapte olabilen hayatta kalır diyor. Kapitalizmle rekabet, birbirinin sırtına basıp yükselme esas ama farklı şeyler söyleyenler de var. Kropotkin bir anarşist. İnsanlar ve hayvanlar grup içinde yardımlaşıyorsa bu doğa şartlarını yenmek içindir diyor. Bu da bir çıkardır. Yani iki rekabet var. Birincisi grup içinde, ikincisi doğayla, grup halinde. Ve insan avlanmaya gittiğinde birlikte hareket etmek zorundadır. İçlerinden biri hata yaparsa av kaçar.
Tüm grup aç kalır. Bu yüzden konuşmak gerekliydi eskiden. Diller ortaya çıktı. Hayvanlar gibi dokunarak, koklayarak tanımak çok zaman alıyordu. Konuşarak çok daha hızlı anlaşılıyordu. Bu yüzden aynı dili konuştuğumuz, tanıdığımız, yakın hissettiğimiz insanlara karşı daha sıcak davranırız. Birisi sadece hemşerimiz olduğu için, bizimle aynı şehirde doğduğu, yaşadığı için onu kendimize yakın hissederiz. Araştırmalara göre bir e-mail geldiğinde gönderen kişi bizimle aynı isimdeyse cevap verme oranımız 2 kat yükseliyor. Bize anlatılanın aksine dayanışma gösterirsek daha da başarılı oluruz. Akrabalarının ziyaret ettiği hastalar diğerlerine göre uzun yaşarlar. Ailede üye sayısı arttıkça hayatta kalınan gün sayısı artar. Ve bir sürü hastalığı olan ama birlikte yemek yiyen, gülüp oynayanlar yalnız yaşayanlardan daha uzun süre hayatta kalırlar. Ve bir 10 dakikamız daha geçti aynı şeyleri konuşarak. Ben bazen Onat Kutlar'ın şiiri gibi düşünürüm. Ne kalacak bizden geriye? Balkan yaylasından ve bozkırlardan Kaf dağlarına giden şu bulut, sonsuz mevsimlerle esmerleşen şu toprak ve derin çınar ağacı biz yokken de vardı. Her şey unutulacak. Bu video da unutulacak. Bu güzel şarkı da unutulacak. Kıyımlar, acılar, kanlar içinde. Savrulurken yaşadığımız günler, bu soruyu mutlaka soracaksın. Ne kaldı? Ne kaldı bizden geriye? Hoşça kalın.